Diplomasız İnşaat Mühendisi. Ah şu temel. Ya bunun temeli yok, bu çocuğun da temeli yok. Evet, hepimizin zaman zaman problemi oluyor. Hepimizin özellikle matematik problemi oluyor. Birçoğumuzun en azından ülkece. E şunu bilmemiz gerekiyor değerli dostlar. Akademik bilgiler, yani dersle ilgili bilgiler yan yana konularak öğrenilmiyor. Üst üste koyarak öğreniyorsunuz ve altta bir e, temel olmadığı zaman ya da zayıf olduğu zaman o üste koyduklarınız, hani şöyle söyleyeyim, çizgi filmlerde böyle karakter koşar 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 bir boşluğa gelir. İki saniye böyle bir size bakar <laughs> ya aşağı düşer ya, aynen o kadar kalır. Hiçbir akademik bilgi özellikle matematikte üst üste koyularak çıkılmadığı zaman o sağlam bir bilgi olmaz ve mutlaka önünüze çıkar. E hocam bunu ne yapacağız? Bunu temelden alacağız. Temeli zayıf denilebilir. Bunu tespit edebilirsiniz. O zaman binalar gibi düşünün. Biraz deprem örneği vereceğim bugün üzülerek. Ama bu ülkemizin gerçeği, bizim bina yaparken gerçeğimiz çocuklarımızın geleceğini inşa ederken yaptığımız işlere de benziyor. Çürük, zayıf, düşüncesizce yapılmış, acele edilmiş. Nasıl diyeceksiniz? Şimdi bu akademik bilgiler üst üste, hele sınav dönemleri sekizde on ikide çocuklar bir anda sınava hazırlanmaya çalışıyorlar. O temeli zayıf koyduğunuz zaman o üstte hiçbir bilgi durmuyor. Ve ilk depremde de yıkılır o bina. Onu bina olarak düşünün. Bizim ülkemizde iki güçlü deprem zamanı vardır. Biri L G S sınavıdır. Yerle bir olur o bütün hepsi koyduklarınız. İkincisi Y K S, yani üniversiteye giriş sınavıdır. Bu sınavlardan önce depreme, e, o depremlere dayanıklı bilgiler inşa etmek gerekir. Yoksa yaptığınız kendinizi kandırmaktan, gençler sizin için de aynı şey geçerli. Kendinizi kandırmaktan başka bir şey değildir. L G S'ci kardeşlerim, bir şekilde bir liseye geçersiniz ama o temel eksikse hani o eksik olarak gelir. Problem bitmemiştir. Ya da üniversiteye geçersiniz. Öykümüzde öyle ya, kızımız İlayda üniversitede fark ediyor. Üniversiteye geçersiniz hala eksiktir. Bizim en büyük derdimiz hani nasıl depremi unutup bir daha bakmıyoruz, geçti diyoruz. Sınav geçtikten sonra o, o yönlü alanlara eğilmiyoruz. Ve sıkıntımız hala devam ediyor. Ya şimdi dostlar, yabancı yok burada. Biz bizeyiz. Yüz binlerce öğrenci bir şekilde ortaokulu bitiriyor, liseyi bitiriyor. Geliyor K P S S'ye, yıllarca yine K P S S çalışıyor. Ya ne zaman bitecek bu sınav çalışması ya? Ortaokuldaki, lisedeki aynı matematiği çalışıyor tekrar tekrar. yirmi üç, yirmi beş, otuz yaşında insanlar, koca koca insanlar. Buradaki sıkıntımız işte bu temel sıkıntısı.
Lütfen bu temel konusunda bilenden bir fikir ve destek alın. Bu sağda solda izleyeceğiniz fenomenler, koçlar, şunlar bunların işi değil. Bu eğitim bilimcilerin işi, öğretmenlerin işi, uzman branş öğretmenlerinin işi. Bu benim işim. Ha, o zaman ciddi bir temel yapılır. Radyal temel atıyorlar ya, yok işte bilye koyuyorlar. Ne gerekiyorsa yapılır, o bina o sürede çıkılır ve sağlam bir temele oturur. Çocuklarımızın geleceği de sağlam bir temele oturmuş olur. Halletmediğiniz her problem, çözmediğiniz her sorun katlana katlana büyüye büyüye önümüze gelir. Biz bu olsun istemiyoruz. Biz İlayda'nın öğretmen olup e, ben sağlam temeller atıyorum, inşaat mühendisiyim diyeceği şekilde insanlara ihtiyacımız var. Aynı mantaliteye ihtiyacımız var. Her zaman yanınızdayız.